Herkese merhaba. Başlıklarda gördüğünüz üzere Harry Potter'ın dizisi çıkıyor. Ve direkt e, haberini duyar duymaz bir izledim, inceledim. Nasıl olacakmış doğru bir haber vermek için size hemen karşıya geldim. Fazla çok uzatmayacağım. Bu sefer yarım saniye, otuz saniyenizi almayacağım. Hemen o zaman kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoya artı on like gelir Harry için. Harry serisini seviyorsunuz. O zaman hemen geçelim. E şimdi arkadaşlar e, H B O Max'te yayınlanacak bu dizi ve e, yapımcı tarafından onaylandı. Yapımcı başlayacakmış arkadaşlar bu diziye ve çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani yapı, Harry Potter yapımcısı başlayacak ama şöyle bir bilgi var. Harry mi oynayacak? Harry'nin oğlu mu oynayacak, oynayacak ya da bütün küçük hallerini mi göreceğiz? Hayır. Fragmanı gelecek. Onu söyleyelim. Gelecek ve film bu yıl e, bir ay sonra falan çıkacak. Onu söyleyeyim. Bir ay falan var arkadaşlar. Bu yıl çıkacak. Çok güzel bir yıl olacak. Çok güzel filmler çıkıyor. Godzilla çıkıyor. Harry Potter çıkıyor. Vay be, dizi çıkıyor tabii Harry Potter'ın. Şimdi e, Harry'nin yaşlarını göreceğiz. Zaten şu anda e, yaşlı sayılmaz aslında gerçek hayatta ama orada yaşlı göreceğiz. Bir baba Harry göreceğiz. Baba olan Harry Potter ve e, çok bilgi yok bununla ilgili. Yani çok bilgi yapmamışlar. Nasıl olacağı çok az var. Ben de kısa olacak bu yüzden video. Sadece Harry'nin Harry'i göreceğiz. Oğlunu göreceğiz. Bir sezonluk olacak. Bir ilk sezon altı veya sekiz bölümlü olacak. WandaVision gibi olacak. H B O Max tabi WandaVision'a meydan okumak için bunu e, açtı. Ben de onu size zaten e, başka bir videoda anlatacağım. E, Hermione falan olacak. Böyle lanetli çocuk anısına da olacak. Lanetli çocuk bu, bu dizide olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Cursed Child. Videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok bilgi olmadığı için bu kadar yapabildiğinizi seviyorum. Ben diğer bilgileri de hemen atacağım arkadaşlar. Çok bilgi toplayayım.